Nişanım için şöyle bir peçetelik yaptırdım. Yaptırmadım daha doğrusu. Kendileri yollamıştı. Kurdelelik yaptırdım. Yani nişanı kurdelesi için. Yüzüklere takılan şöyle. Bunları da hediye yollamışlardı. Damat kahvesi peçetesine. Daha sonra takı kurdelesi için şöyle ikisini aldım. İsimli. Daha sonra da şöyle bunu düşündüm. Bunları tepsiye koyarız diye. Ben bunları Eminönü'nden almıştım. Bunları koymayı düşünüyorum ben de altına. Yüzük tepsisini, kahve tepsisinin altına. Daha sonra bu hediyeliğimi yaptırdım Instagram'dan çok beğenerek. İçine inci koydurmadım. Daha sonra bunu ben sözümde yaptırmıştım. Böyle. Daha doğrusu ben kendim yaptım, çok pardon. Kolonya şişesini aldım, kolonyasını aldım. İçindeki simi inciyi aldım. Bunları almıştım ve kendim yaptım evde. Bu hediyelik de zaten vardı bende. Daha sonra bu şekilde bir bright gözlüğü aldım. <laughs> After için. Ondan sonra aldıklarım bu kadar. Bu mendilde elbisemin parçası. Bunu da böyle bu şekilde yaptık. Bakalım. Biraz küçük oldu ama idare ediyor. <laughs> Şimdilik bu kadar aldıklarım. Bir de bunları unuttum söylemeyi. Halay mendili aldım. Bakalım poşetimizde başka neler var. Bunu aldım iğnelik için. Bir de iğne almışım. Bu da küçük ama yapacak bir şey yok. Büyükleri de şeydi. Çok çirkindi. <laughs> Bardak şeklinde olanlar var ya. En güzeli buydu. Ben de o yüzden bunu aldım. Yapacak bir şey yok. Zaten birkaç saatlik bir şey için. Bu kadar. Kargolarım geldi sonunda. <laughs> Bir tane daha kargom vardı. O gelmedi. Şimdi bunları açalım beraber sizinle. Şöyle askı almıştım. Ahşap görünümlü plastik. Eksikti. Gerçekten iyi oldu. Şurasına ne olmuş? Çıkmıyor. Bir tarafı açıktı naylonun sanırım. O yüzden galiba. Neyse. Şöyle ikili bu fırçalardan aldım. Birini mutfakta kullanmak için. Böyle yapışanlar var ya. Birini de banyoda kullanacağım. Bir de telefon kılıfı aldım. Şöyle. Bir de bunun silikon yapıştırıcısı oluyor ya arkada, onu almıştım. O gelmedi. Bir de bir kargom daha vardı. O da gelmedi. Onlar gelince de gösteririm. Aşırı hastayım. Konuşamıyorum. Sesim berbat durumda. <laughs> Kendim de berbat haldeyim. O yüzden göstermiyorum kendimi. Aldıklarım bu kadardı. Şimdi bu KARCHER buhar makinesini deneyeceğim. Bu petekleri temizleyeceğim ve camın önündeki bu şeyleri temizleyeceğim. Bakalım. Pisliği görüyorsunuz.
Gerçekten dağılmış bir haldeyim. Tipimi düzeltiyorum hemen. Mutfakta saç toplamak da ne kadar iyi bilmiyorum. <laughs> Neyse, şimdi bulaşıklar var şurada. Onları makineye atacağım. Daha sonra bu dolapları sileceğim. Cumartesi günü nişanım var. Onlara hazırlık yapıyorum. Bir yandan temizlik, bir yandan bakım, bir yandan çamaşır, bir yandan cam, bir yandan perde falan. Hepsiyle uğraşıyorum maalesef. Yapacak bir şey yok. Sizi de dahil ediyorum. <laughs> Şimdi bunları almıştım. Videoda gösterdim. Bunu kullanacağım. Bir tanesini mutfakta, bir tanesini de banyo için kullanacağım. Yapışıyor gayet güzel. Bu kalsın kenarda. Şimdi önce bulaşıklarımızı toplayalım. Bunu bugün aldım Bingo'nunki. İnşallah güzeldir, işe yarar. Şimdi buna çamaşır sodası yok. Neydi kız bu? Ha, çamaşır sodası dökeceğim birazcık. Mutfak dolabını sileceğim sıcak suyla ki yağlar çıksın diye. Sonra bunu sıkacağım. Bakalım inşallah güzel olur. Şimdi suyumu hazırlıyorum. Evet, dediğim gibi dolapları sileceğim. İzindeyim. Nişanım var yani, bir zahmet. Şimdi bunları bir sileyim bakayım nasıl çıkacaksa inşallah temiz olur. Orayı çekemeyeceğim size çünkü sabitleyecek yerim yok. Ben şimdi sileyim. Ona göre tekrar dönüş yapacağım. Evet, şöyle gösteriyorum. Tabii ki burayı silmedim. <laughs> Bence gayet temiz oldu. Şöyle. Diğer kargom da geldi. Şimdi onu da açalım sizinle beraber. Şu ikili tuvalet fırçalarından aldım. Biri beyaz, biri siyah. Bizim banyo siyah ağırlıklı olduğu için ben siyah kullanacağım. Böyle bunları almıştım. Gayet de uygun fiyatla Trendyol'dan bakabilirsiniz. Şimdi kargo geldi. Onu açacağım. Saat şu an sabah 10'u. <laughs> Çiçek geldi nişanımızdaki. Nişanımda kullanacağım. Açamıyorum. Ben bir açıp geleyim bunu. Şöyle. Ay çok güzel. Bakın böyle. Yani gayet büyük, gayet de güzel. Bir tane daha vardı ama onu beğenmedi nişanlım. Tekrardan buna sipariş vermiş. <laughs> Diğerini gösteririm size. Diğeri böyle yuvarlak oluyor ya hani, o şekildeydi ama bunu almak istedi tekrardan, o yüzden <laughs> bunu almış.
Şimdi birkaç işim var dışarıda. Dışarı çıkıyorum. Draje alacağım şu nişan çikolataları için. Aralarına koymaya. Çikolatalar az geldi gözüme. Draje bakalım diyorum. İnşallah güzel bir şekilde bulurum da güzel renkli böyle oluyor ya. Gümüşlü falan. Bir onlara bakacağım. Bakalım. Bulursam alacağım tabii ki. Başka bir şeyler alacağım kahvaltılık falan. Sonra eve geleceğim. Şimdi eve geldim, aldım. Buldum yani. Ay, bir tane tatlı aldım kendime. Magnolia çekti canım. Badem şekeri. Böyle aldım. Yeter diye düşünüyorum. Zaten çok koymayız. Ya da hepsini koyarım, bilmiyorum. Çikolatalara göre ayarlayacağım. Ayarlarken de size gösteririm. Şimdilik bu şekilde. Şimdi bu videoyu kapatıyorum. Yeni bir video açacağım. Nişanla alakalı. Hazırlık işte, o bu şu falan. Şimdi bu videoyu atıp düzenleyip paylaşacağım. İnşallah beğenirsiniz. Mutlu olurum ben de. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.